Rahat durmuyorsun, rahat durmuyorsun. Uyuyan bebekleri uyandırıyorsun. Uyanınca da <laughs> oradan kaçıyorsun. Zorla uyandırıyor, zorla. Sonra bebekler memeye yapışınca kaçacak delik arıyorsun. Pamuk, Pamuk, Pamuk. Bak. Pamuk, niye uyandırıyorsun kızım onları? Uyuyorlar ne güzel, niye uyandırıyorsun? Bebeğin ayakları <laughs> kaldı havada. <laughs> Niye uyandırdın annem onları? Bırak uyusunlar, niye uyandırıyorsun? Sonra senden meme isteyince kaçıyorsun oradan. Süt verecek misin onlara? Ha? Süt verecek misin? Kaçmayacaksın değil mi? Hadi uyandır o zaman. <laughs> Hadi uyandır kızım. Hadi uyandır. Hadi, hadi benim güzel gözlü kızım benim. Kaçma, kaçma. Gir. Uyan. Bak uyandırınca da böyle buradan kaçacak delik arıyor. Eşek. Allah'tan uyanmadılar. Onlar da alışmışlar. Uyandırınca hemen kaçıyor anne çünkü. Burada da yatıyorlar. Kimse tınlamıyor. Bu da burada mama yiyor. Kendinin maması yok sanki. Gelmiş buradaki yavruların mamasını yiyor. Uyusunlar bakalım.